Turizm Günlüğü kanalına hoş geldiniz. Tek başına seyahat etmek pek çok insanın gözüne korkutucu gelse de yeni deneyimler, kültürler ve insanlarla tanışmak için bulunmaz bir fırsattır. İşte tek başına seyahat etmek isteyenler için ilham verici öneriler. Tatil planlamak yolculuğa çıkmanın en keyifli aşamalarından biri. Tek başına seyahate çıkarken bunu daha dikkatli yapmalısın. Unutma ki bu tatilin tüm kararları sana ait. Tabii ki plansız da çıkmayı tercih eden insanlar var. Yalnız olacağın için yanına taşıman gerekenler önemli hale geliyor. Kullandığın ilaçlar varsa bunu listenin en başına yazmalısın. Listene kulaklık ve kitaplar gibi hoş vakit geçirmeni kolaylaştıracak şeyler ekleyebilirsin. Özellikle bilmediğin bir ülkeye tek başına giderken saklaman gereken çok önemli şeyler var. Bu yüzden güvenliği sağlam bir çanta gezin boyunca senin en yakın arkadaşın olacak. Panik durumlarında bildiğimiz numaraları unutabiliriz. Basit bir çözüm geliştirerek bir kağıda numaraları ve karşılıklarını yazabilirsin. Yolculuğun başlangıcından itibaren vitamin ve gıda takviyeleri kullanabilirsin. Düzenli kullandıklarının dışında ağrı kesici, ateş düşürücü gibi ilaçlardan birer film alırsan baştan önlemini almış olursun. Aklında sorular varken seyahatin tadını çıkarman zorlaşabilir. Garantiyi al ve her şeyi iki kere kontrol et. Kaybettiğin zamana değeceğini göreceksin. Olumsuz iç ve dış seslere kapa kulaklarını. Kendinle kalmanın, kendini tanıyıp sevmenin tadını çıkar. İstediğin zaman insanlarla tanışabileceğini, çünkü tatilin yeni birileriyle tanışmanın en kolay yolu olduğunu da aklından çıkarma. Partilerde, otellerin ortak alanlarında veya plajda güneşlenirken dost canlısı gördüğün biriyle bir kere laflamaya başlarsan ne kadar keyif verici olduğunu sen de göreceksin. Çevrim dışı kullanabileceğin haritaları telefonuna indirerek en yakın güvenli alana kendini atabilirsin. Güvende hissediyorsan yürümeye, fotoğraflar çekmeye ve etrafını incelemeye devam et. Geç mi oldu, dönelim mi diyecek biri yok, unutma. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Turizm ve seyahat hakkında daha fazla bilgi sahibi olmak istiyorsanız kanalımıza abone olmayı unutmayın.